Değişik mimari yapıları, tarihi, arkeolojik ve görsel değerleriyle Mardin, Güneydoğu'nun şiirsel şehirlerinden biri. Kimler yaşamamış ki burada? Sümer, Bizans gibi pek çok büyük medeniyet burada izlerini bırakmış. Tüm bu izlerle Osmanlı mimarisi de birleşince Mardin adeta zamanın durduğu tarihi bir şehre dönüşmüş. Gelin bu tarihi şehirde görmeniz gereken başlıca yerlerden biraz bahsedelim. İki katlı Zinciriye Medresesi mesela. Avlunun dışında kalan mekanlara iyice yayılmış dilimli kubbeleri ile bu medrese ta uzaktan ziyaretçilerin dikkatini çeker. Medresede Sultan İsa Türbesi ve birçok eski kitabe bulabilirsiniz. Görmenizi tavsiye edeceğimiz bir başka yapı Kasımiye Medresesi'dir. 1496'da yapılan bu muhteşem yapının değişik bir mimarisi var. Tuğlu tonozlu sundurmalar ve yanlara doğru derin tonozlarla genişletilmiş kubbeli cami, kanallarla ortadaki havuza bağlanmış. Çeşitli dini yapıları barındıran şehirde Matt Benham yani Kırklar Kilisesi gibi ünlü kiliselerde bulunuyor. Şar mahallesinde bulunan Matt Benham Kilisesi 5. yüzyılda yapılmış. Yapı ince taş işçiliğinle işlenmiş ve mihraplarla süslenmiş.
Mardin'de görmeniz gereken daha pek çok tarihi mekan var tabii. Deyrulzafaran, Şeyh Musa Türbesi, Ulu Cami, Hatuniye Medresesi ve Antik Kent geziniz sırasında mutlaka uğramanız gereken başlıca yerlerden. Tabii Mardin demişken şehrin sokaklarını çevreleyen muhteşem yapıdaki Mardin evlerinden bahsetmemek de olmaz. Kaleden ve karşıdan bakıldığında Mardin evleri birbiri üstüne yığılmış gibi gözükür. Doğal konumdan doğan bu üst üstelik ve sıkışık yapılaşma kente kendine özgü bir hava katar. Ortaçağ mimarisini günümüze taşıyan bu evler Mardin'de çok sayıda ocağı olan sarı kalker taşından yapılır. İşte Mardin tüm bu muhteşem yapıları, tarihi ve kültürüyle sizleri farklı bir diyara götürmek için bekliyor.